Arkadaşlar merhaba. Apotemi'den bugün güzel bir çarpanlara ayırma sorusu size çözeceğiz. Hadi bakalım sorumuzu çözelim. Sorumuzda diyor ki x büyük 0, fx artı 1 bölü x, x kare artı 5x artı 1 bölü x kare artı 1 ise fx'in ne olduğunu vermiş. Öncelikli olarak burada bir dereceleri aynı olan, dere 2, dere 2 olan, derecesi 2 olan iki tane polinom görüyoruz. Önce bunları bir polinom bölmesi yapalım. Onu da şöyle yapacağız. Hemen sağ tarafta x kare artı 5x artı 1, x kare artı 1'e böldüğüm zaman bir kere var. X kare artı 1 çıkarttığım zaman burası ne olacak? 5x gelecek. O zaman tamam. Polinomun bir kısmı geldi, belli oldu. 1 kere 1 tam x kare artı 1 de 5 geliyor. F x artı 1 bölü x de vermiş bize. Şimdi burayı şöyle bir formata çevirmemiz gerekiyor. Ya bunu burada yaratacağım. Bir şekilde fx'i yaratmam için gerekiyor. Ya da bu içeriğinin tersini alacağım. Buranın içeriğinin tersine baksam ne oluyor? Yani bunu burada yaratabiliyor muyum? Mesela birincinin karesini almak istesem ya da şunu bölsem 1x bölü 5 bölü 1 bölü x artı 1. Polinom bölmesi yaptığımda tam gelmiyor. 5x bu arada burası. Ha, şimdi oldu bir tık. O zaman burası ne oldu? F x kare artı 1 bölü x eşittir 1 artı 5 çarpı x bölü x kare artı 1. Şimdi oldu. Bitti soru. Eğer ben buraya büyük x dersem buradaki ifade bunun tersi değil mi? Evet. O zaman ben burada birinci son ikinci birinci adım olarak ilk önce x kare artı 1 bölü x'e k diyeyim. O zaman fk 1 artı 5 bölü k gelir buradan. Ve bunu düzenlediğim zaman şu k'yı düzgün yazayım. Düzenlediğim zaman fk buradan k artı 5 bölü k. Bize fx'i sormuş. K gördüğümüz yere x yazalım. X artı 5 bölü x çözümü gelmiş olur. Apotemi'den zorlayıcı, ileri seviye güzel bir fonksiyon sorusu. Abi güzel, başarılar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.